Ahşap palet üzerinde gıda ürünü olmayacak.
Büyükçekmecemizde vatandaşlarımızın sağlığını korumak, güvenilir bir alışveriş ortamı oluşturmak için Zabıta Müdürlüğü ekiplerimizin denetimleri aralıksız devam ediyor.
Çektiğimiz fotoğraflardaki raf fiyatıyla kasa fiyatını karşılaştıracağız. Tamam, fiyat etiketleriniz doğru.
İlçemiz genelindeki marketlerde gerçekleştirilen denetimlerde ruhsat belgeleri, hijyen kurallarına uygunluk, ilaçlama belgeleri, ürünlerin son kullanma tarihleri, fiyat etiketleri ve kasa fiyatları titizlikle kontrol ediliyor.
Bu dolaplar bu şekilde kirli olmayacak, bakın. Bunlar ayrı bir yerde olacak ve son kullanma tarihi yaklaşmış ürünler diye belirteceksiniz orada. Bütün ürünlerin de etiket olma zorunluluğu var. Yasal zorunluluk bu. Bunun değişmesi gerekiyor. Bu tarih, yani bu dolmuş artık. Bunun yangın söndürme potansiyeli yok.
Vatandaşlarımızın sağlıklı gıdalara güvenilir ortamda ulaşabilmesi için ekiplerimizin denetimleri tüm hızıyla sürüyor.